Pınar sen hemen burada bir ben sözü almak istedim dedim.
Ben burada evet burada yadırgadığım ve şaşırdığım bir konu var.
Buyur. Neler?
Yani özendirme iddiasıyla, yani özendirildi, ne diyor burada? Özendirdiği iddia edilen Murda adıyla bilinen ünlü rap şarkıcısı 4 yıl 2 ay, yani özendirdiği için mi bu 4 yıl 2 ay? Onu algılayamadım.
Uyuşturucuyla, yasaklı maddeyle esrar içiyor.
Uyuşturucuya.
İçtiğini ima ederek vur kafayı, vur afayı bilmem ne yapıyor
Ama kliplerinde,
Ama bu şarkıların
ya.
ama çok değil mi? Çok ağır bir ceza değil mi?
çoğunda var. Niye moda?
Yani içenler bile bu cezayı almazken.
Bir kere Murda burada yaşamıyor.
Şimdi
Hollanda'da yaşıyor.
Hollanda'da yaşıyor bildiğim
Orada da serbest.
Şarkılarını orada yaşıyor.
kadarıyla.
Kafe shoplara girilip içiliyor.
Orada yazdığı ve
Ya bu çok saçma geldi bana bu.
Kahvenin yanına götürüyorlar ne içersin diye.
okuduğu şarkı için burada biri şikayetçi oluyor.
Hangi cins?
Evet.
Türkiye'ye konser için geldiğinde gözaltına aldılar. Sonrasında bu ceza çıktı. Dün hesabından şöyle bir video paylaştı.
Ama yazık günah ya.
Hakim Bey 4 yıl kaç ay, 2 ay mı 6 ay mı ne kızımdan ayrı kalmamı emretti diye bir şey paylaştı.
2 ay.
Şimdi Türkiye'de yapılan rap müziklerinin içinde de alkolle ilgili, tütünle ilgili, uyuşturucuyla ilgili çok söz var. Yani eğer buradan bakacaksak şarkı sözlerinden
Evet.
Mesela?
Tamam, bir ceza
dolu,
Devamlı
verebilirsin.
dolu, dolu.
yasak yasaklamak.
Yani rap şarkılarının neredeyse yarısında var bu.
Para cezası olabilir. Yani.
Yani
Mesela sigaramın dumanına sarsam saklasam seni
Tabii tabii. Orada sigaraya
mesela
falan.
özendiriyor.
özellikle bu
Vur dumana gel kumara gibi.
Yazık günah.
Yeşim Salkım'ın var ya.
<laughs>
Yani
Son bir sigara içelim.
onun için
öyle git gideceksen ya.
bak sigaraya sarmıyorlar da sigaranın benzeri sigarayla içilen bu ürünle ilgili bir durum var.
Biliyorum ben onu.
Bu rap şarkılarının hemen hemen yarısında var. Eğer açacaklarsa memlekette bütün rapçileri toplamalılar.
Hepsini açmalılar yani. Yani
Bu Murda'nın hikayesi birazcık bence kasti bir durum oldu.
çok ağır.
Çünkü dediğim gibi bu adam burada yaşamıyor.
Ders yani bir
Yani kimin aklına geldi Murda'yı kim dinledi de gitti dedi ki
ilginç değil mi?
Hayatım sen burada masaları dövmüyor muydun,
ya bu adam böyle bir şey.
Orada
vurmuyor muydun, kırmıyor muydun? Bir dakika Seyhan ne olur.
bu cezayı alması
Ne?
Sen Ali Osman Akat'ın mevzusuyla alakalı burada masaları durmuyor muydun?
doğru değil.
Çöp tenekesindeki kız çocuğunun cesedini annesi parmaklarını öpüyordu diye.
Evet. Evet.
E bu da özendiriyormuş, yatsın zıbarsın 10 sene.
O ayrı. Ama 4 yıl 2 ay çok değil mi?
Farklı bir şey söylemiyorum ki. Diyorum ki eğer böyle bir şarkıdan yola çıkıyorlarsa Türkiye'de yapılan rap müziğin yarısından fazlası bu sözlerle dolu.
E tamam, bir başlangıç olur, devamı gelir.
Hepsi için yatsınlar.
Yani
Ya başlangıç bundan mıydı?
Ya saçma saçma konuşmayın ya.
ama bu kadar içenler yatmazken, satanlar bile bu kadar
Yani
O zaman yani Müslüm
yatmazken biraz bana ilginç geldi.
dolu.
Gürses'i mezarından çıkaralım vur dumana diye şarkıları var ya.
Ya neler var ya? Neler var?
Yani bu biraz haksızlık olmuş.
Haksızlık bu. Bu haksızlık.
Haksızlık.
Şey,
Haksızlık.
Yoksa ya yargılanmasına bundan dolayı
başıma sıkar giderim falan yani tabancayı.
Kız
ama
O da cinayet.
kurşun değil, uyuşturucudan bahsediyoruz.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
Bu da intihara mı teşvik ediyor insanlara
İnşaat.
O da yani.
yani?
Yalnız ben şimdi ben bir şey
Adam inşaattan attı kaç tane?
Ama bu olay oldu zaten bu şarkıdan ötürü diye
6 tane 7 tane cinayet var orada. Oo.
Ben tam bunu yapacakken.
bayağı haberler büyüdü.
Uyuşturucuya özenti arkadaşlar, uyuşturucu.
hayır bir şey söyleyeceğim.
Uyuşturucudan bahsediyoruz.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim.
Ben şimdi
Yurt dışında yapılan bir şarkı, söylenen bir şarkının. O zaman biz gidelim Amerika'da çıkan bütün rapçiler için dava açalım. Türkiye'ye tatile geldiğinde de tutuklatalım.
Ya bu biraz
Böyle bir durum oldu işte.
Aynı hesap.
evet.
Güzel bir kazanç kapısı olabilir. Faydalı olursun dünya çocuklarına
Zaten şarkıyla bir
Ya kafe...
da.
şeylere özenip hayatını mahveden bir insanın konuşmanın anlamı yok.
Zaten adamın yaşadığı ülkede kafe shoplar var. Sen kafe shoplara gittin mi?
Tabii bununla
<laughs> Yok ama kahve fiyatı
Gittin mi?
ilgili
Ben gittim.
biliyorum.
Ben de gittim.
Kahvenin yanına hangi cins şey içersin diye soruyorlar.
Bir adamın satıcı olmasıyla özendirici şarkı yapması arasında ben çok büyük
Hollanda'da, Amsterdam'da
Söylemek istemiyorum yasaklı
fark görmüyorum.
gayet
madde.
Aynı.
serbestti yani.
ya bak yine söylüyorum.
Hayatım.
Mesele
Seyhan, sen ne kadar düşünüyorsun? Seyhan'ı çok merak ediyorum burada. Bir adamın gerçekten satıcı olmasıyla özendirici sözler yazması arasında
Ne?
Satıcı almıyor ki bu kadar.
çok büyük bir hani biri bok biri kaka yani bana göre.
Satıcı almıyor.
Hiçbir şey fark etmiyor benim için.
Bak benim söylediğim çok uç olabilir.
Ben inanmıyorum.
Onun için sıkıntı yaşanır yani söylediğimle.
Katılmıyorum.
Bak ben bir kere kullanmadığım hiçbir madde kalmadı. Aklınıza ne gelirse. E ile başlayan, K ile başlayan ne gelirse kullandım.
Bu kadar da açık söylüyorsun yani.
Gençliğimin başlarında, şimdi gençliğimin ortalarına geldim. İnşallah sizin çocuklarınızla birlikte gençliğimin sonuna gelecek.
Öyle bir inşallah dedi ki inşallah hepinizi gömeceğim der gibi. <laughs> He.
Ama şunu söyleyeyim. Gençliğimin başlarında her türlü her şeyi 20 sene önce kullandım kardeşim ben.
Peki neden alıştırıcısı, müptelası olmadın?
Ve hepsini tuvalete attım bakın. Hepsini tuvalette attım. Kendimle yakıştıramadım. Uygun görmedim. Ve doğuramadığım çocuklara da kötü örnek olunmasın, hatalar yapılmasın, okul önlerindeki masum o çocuklar kandırılmasın, o torbacılar toplansın diye birçok uyuşturucu derneğine üye olarak hem geçmişimdeki hatalarımdan, tecrübelerimden o çocuklara
Bir farkındalık.
seminerlere katılarak onları aydınlatmaya çalıştım.
Farkındalık oluşturmak.
Hem de bu tür olaylarla ilgili nerede yanlış, nerede değil onları da bilirim. Mesela yani marihuana'nın, esrarın alkolden daha az vücut olarak daha az zararından dolayı İsviçre gibi işte tespit edilmiş yani onların iddiası. Hollanda gibi, Kanada gibi dünyada 21 ülkede uyuşturucu yasak, yani uyuşturucu madde, ama marihuanalar serbest.
Saksılarda yetiştiriyorlar. Saksılarda yetiştiriyorlar evlerinde insanlar zaten.
Amerika'nın bazı bölgelerinde de.
İsviçre'de eroin bağımlıları için devletin açtığı bir klinik var.
Bazı bölgelerinde de.
Devletin belirlediği bir gramajı var.
Ama bir oran, ben bunu niye örnek verdim biliyor musunuz?
Gidiyorsun orada sağlıkçıların gözetiminde bunlar zikrediliyor.
Alabiliyorsun.
Çünkü bir taraftan bunun hem şeyini yapıyorlar, mücadelesini veriyorlar. Bir taraftan da
Uyuşturucunun
Şimdi ben size bir oran
kayıt altına
uyuşturucu
vereceğim.
alabilmek adına.
arkadaşlar masa.
Tayyar, ondan sonra bu konuyu tartışın, ben kalkacağım.
Uyuşturucunun isimlerini vermiyoruz.
Türkiye'de
Bilginiz olsun.
yasaklı madde,
Evet.
Yasak.
%9 Türkiye'de yasaklı madde kullanıcısı var. Tamam, pardon.
Şöyle Elçin Altuntaş enteresan bir bilgi yazdı. Bak bunu gözden kaçırdım, takip etmedim.
Evet.
Murda'nın eskiden bir suçu varmış. Denetimli serbestlikten almış.
Tabii ondan dolayı bu.
Bu cezayı aldığı için yatacak. Bunu araştıracağım. Bununla ilgili hiç bilgim yoktu ama buna bakacağım.
Ona
Tabii.
Ayrıca suç işlediği için katlandı yani.
bağlantılı bir şey olmuş bu.
Yani
Buna bağlı.
Ama tabii şimdi burada çok enteresan. Murda'ya ilk desteği veren kim?
bulundurmaktan mı?
Deniz Seki.
Mesele zaten bu arkadaşlar. Çok teferruata takılıyoruz. Deniz Seki
Deniz Seki dedi ki
Ama şimdi bak kurban arıyorsak Deniz Seki'yi ben dalgalı hale getiririm.
miydi ilk destek vermesi gereken?
Ama önemli olan o dalgalı
ya kurban aramıyoruz.
hale getirmek değil. Deniz Seki'den çırpınırdı Karadeniz'i çıkarmak önemli. Neden? Çünkü bu kız da aynı benim yaşamış olduğum hayatın içerisinden çıkarak birçok insana örnekleme olarak, yani bu çocuğa bu ceza verilmesin, ben bu cezayı yattım ve bedellerini ağır ödedim, İnsanlara yazık falan anlamında örnekleme yapmıştır.
Bence Deniz Seki bu konunun üzerine sessizlik koyup var olan karizmayı toparlayıp başarıdan başarıya eski günlerindeki gibi koşmayı hedeflemesi lazım.
Bana göre de olacak.
Neden uyuşturucu, yasaklı maddelerle adını aynı cümlelerde ısrarla kendisi zikretmezken el alemin adamını korumaya
Ya ama 100 tane isim sayarım ya.
Ama belki
Bizim
çalışıyor?
hani deneyimlemiş,
Ne gerek var?
arkadaşlar şu anda bile sanat camiasında 100 kişiden, sanat camiasında 100 kişiden
yaşamış bir insan olarak. 50'si mi?
70'i kullanıyor.
Kullananlar bizi ilgilendirmiyor Seyhancığım. Satmak ve özendirmek buradaki mesele ve buna destek vermek.
Şimdi arkadaşlar
Arkadaşlar eski Türkiye'nin en büyük starları, imparatorlar, en büyük arabesk kralları.
3-5 sene
Aklınıza kim geliyorsa hepsi paf küf içiyorlardı. Şimdi hani eskinin kasnak yuvarlanmış, eski
önce
Elek olmuş, tamam.
bilmem elek olmuş, eski bilmem neler melek olmuş hikayesinde.
Eski, tamam. <laughs> Melek oldu, evet.
Öyle bir şey değil bu.
Seyhancığım, 3-5 sene önce bir operasyon düzenlendi. Sinema ve dizi oyuncularıyla ilgili. Bir 15-20 tane arkadaşı topladılar, aldılar, götürdüler.
Bana şuraya bir korna getirin de küfürlerde basayım.
Yok yok, kağıt bebek operasyonu değil. Bu arkadaşlar içeride şunu dediler. Evet, biz bir bunalıma düştük. Allah kahretsin işte ticari sıkıntılarımız da vardı. Biz bu merete düştük, bunu kullanıyoruz dediler. Pişmanım, tedavi olacağım falan dendi. Çıktılar İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün bahçesinde, elleri ceplerinde. Memur arkadaşlar fikrimizi sormak için çağırdılar. Kahvaltıya gidiyoruz, siz de gelir misiniz diye pişkin pişkin bahçede yürüdüler. Sonra döndüler. Hepsi akşamları oturup merakla seyrettiğimiz dizilerin başrollerinde yer aldılar. Şimdi bunun bedeli bu olmamalı. Eğer bu adam 6 yıl ceza alıyorsa bundan, bir, uyuşturucu kullananların ehliyetleri fark etmez 4 yıl 6 ay, 4 veya 6 yılı cezayı almış mı?
Yok, 4 yıl 2 ay.
Yatacak bunu, yatarı var çünkü. Şimdi uyuşturucu...
Yani şimdi bu çocuk bunu söyledi diye yatıyor da AK Parti'nin danışmanı olan adam arabada kokain içiyor diye ne oluyoruz yani?
Hayatım bir dinler misin? İşin bak
Ona ne oluyor?
ben
Onun çizgisi mi güzel? Beyaz kullandı, öbürü kara içti diye mi?
İşte yani.
Dumanı vurdu diye mi?
Seyhancığım suçu ispatlanmış, mahkemeden ceza almış insanlarla ilgili konuşuyorum. Bu televizyonlarda anlı şanlı dizilerin başrollerinde oynayan çocukların hiçbiri ceza almadılar. İki, hiçbirinin ehliyetine el konulmadı. Uyuşturucu dosyasının içinde isimleri geçmesine rağmen arkadaşların hepsi çıktılar, o trilyonluk jiplerine bindiler, yürüdüler, gittiler.
Bir tanesi hikaye yazıyor. Bodrum'da çok sıkıntılıymış da kız arkadaşından çıkmış da sandalla Yunan adasına geçiyormuş da sandalcı sigara yakmış vermiş de falan.
Hemen buradayım hocam.
Hepsi hikaye. Hepinizi biliyorlardı ama hepinizi göz ardı ettiler, bıraktılar. Sizin bu pişkinliğinizle bu işe 15, 16, 17 yaşında çocukları özendirdi abilerime hiçbir şey olmuyor diye. Türkiye'nin en önemli starlarından bir tanesi çıktı. Cano gel buraya dedi. Bu işi nasıl kullandığını anlattı. Hiçbir şey olmadı. Bu Türkiye'nin mega starı, o çişini tutamayan arkadaş, aa ben evet bir dönem kullandım ama şimdi pişmanım, tedavi olacağım dedi. Bıraktılar, hala aramızda geziyor. Ondan sonra da bir tane adamı tuttular. 6 sene ceza verdiler. Bu iş illet, berbat. Bu sabah Müge Anlı'da seyrettim. Biri 15 yaşında, biri 16 yaşında.
Ya evet, ben de izledim onu ya.
Kız kaçmışlar. Mesele uyuşturucu tutkuları. Eğer
Tayyar'cığım
Ya tabii ki.
buysa mesele, bunun bedeli, hayır hayır, bunun
kullananla kullandırım
Yorum yapalım mı ya?
kullananı, satanı, içeni, yiyeni yok arkadaş. Çünkü benim oturduğum sitede aynı kattaki komşumun sabahleyin evine operasyon düzenlediler. Evinde bitki yetiştiriyormuş. Kapıları, camları, çerçeveleri kırdılar sabah saat 5'te. 20 kişi. Adamı aldılar götürdüler. Adam 2'de eve geri geldi.
Yani bu da o zaman ceza
E ne yıktınız
hayatım.
almalı.
binayı?
Niye yani? İşte onu söylemeye çalışıyorum ben de.
Saat 9'da 10'da zili çalsaydınız açsaydı kapıyı. 5'te niye gelip yaptınız?
Yani.